Kalanlar nerede? Gülsüm, inşallah hevesin içinde kalmaz. İnşallah hevesin içinde kalmaz. Aynen. Nereden biliyorum biliyor musun? Bu kart sıkıntı. Allah, yapacak bir şey yok. Bu kart sıkıntı. <clears throat> Güneş kartı. Sen yarın ilgi bekleyeceksin oğlum. Aynen. Yapacak bir şey yok Gülsüm. İlgin içinde kalacak galiba. İlgi istiyorum oğlum. O gelecek ilgide sıkıntı var ya. Ya olsun. Ben akrebim. Olsun. Oğlum o sıkıntı var o ilgide. <laughs> Sıkıntı var. Ama şansın yaver gidecek ayrı konu. Artık hani şimdi ilgide sıkıntı var. He? Şansın sıkıntı olan ilginin neresinde yaver gider bilemem. <laughs> Hangi kısmında yaver gider bilemem. Şu oğlum hatunu zorladım. He. Hiç zorlamam gerekmiyormuş yani. Akrepmiş. Hiç zorlamam gerekmiyormuş. Hiç zorlamam gerekmiyormuş. Akrepmiş oğlum. Güneş kartı. Sanıyorum düşündüğün gibi olacak. Gelelim şimdik uçan pisişikler. Mayday, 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 mayday. Nedir durum? Sonra bakalım şimdi. Sayın yaylar, değerleriniz söz konusu oğlum. Değerleriniz söz konusu, orada yapacak hiçbir şey yok. Değerleriniz söz konusu. Orada sizin değerler eviniz oğlakmış ya. Vallahi billahi sizin değerler eviniz oğlakmış. Diyor ki sayın yaylar için. Selamı var diyor yaylara. Selam.